Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Civilization 5'in ikinci bölümündeyiz. <clears throat> En son ne yapmıştık hatırlamıyorum. Unuttum. İlk önce bir araştırma seçelim. Teknoloji ağacını açalım. Ağacını. Ablamlar da şu an. Yani şimdi bu yanlış girdim, bir dakika. Hangisini araştıralım? Çömlekçilik araştırılmış. Araştırma. Dur benim ya. Yani şu an takvimi araştırmamız lazım. Takvim için çömlekçiliği araştırmamız lazım. Çömlekçiliği araştır. Şimdi konuşmaya girebilirim. Şu an ablamlardayız. Bir hafta falan burada kalacağız. En son Clash Royale videosu çekmiştim. Onu da atarım. Arada ses getirdi. Ablamlardayız. Bir hafta kalacağız. Allah'tan burada internet var. Şu an soba karşımda yanıyor. İnşallah sobanın sesi gelmiyordur çünkü helikopter gibi ses çıkartıyor mübarek. <clears throat> Clash Royale videosunu da dağıtmadım. Muhtemelen bundan önce atarım videoyu. Başlar başlamaz kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın deyip Edirne'deyiz. Edirne'ye geldik İstanbul'dan. Buralar da çok güzel ya Edirne. Abi Edirne güzeldir be. Karşımda şu an <clears throat> bir tane film açık. Yemek filmi. Adam önüne kolunu yatırmış. Kesecek. Yok kesmeyecek. Yiyecek. Yok yemeyecek. Pişirecek işte bir şeyler yap. Neyse. Şu an konumuz o değil. <clears throat> Savaşçımızla keşif yapalım birazcık. En son galiba şeydeydik biz. Avusturya Okyanusya kıtası diye bir tahmin koymuştuk. Öyle gidiyorduk. Bu arada kanalda doğru düzgün iki tane seri var. Birincisi Warband, ikincisi bu. Euro Truck Simulator serisi bitmişti. Yani bitirdim. Çünkü çok kasıyor. Yeni oyunlarda başlayacağım. Dün Far Cry 3'ü indirdim. Oyun çok kastığı için onu çekmeyeceğim. Saçma sapan şeyler oluyor. Oyunu save ediyorum. Oyunu açıyorum. Save'in olduğu yerden başlamıyor nedense.
Neyse. Konumuz Far Cry 3 değil. Civilization. Şu an nerede olduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok. Her taraf çöl ama ya Afrika ya da Okyanusya. İkisinden birisi artık. Çömlekçilik 3 tur sonra araştırılacak. Bir tane şehrimiz var. İkinci şehirde aslında şu altının olduğu yere yapabilirim. Veya şurada şekerler var. Oraya da yapabilirim. Nereye yapsam? Şurada 3 tane şeker var. Bir tane buraya yaparım. Kesin. Ama ilk önce şuradaki değerli eşyaları mı alsam? Koyun nerede lan? Ha, şurada koyun varmış. İyi, koyunları da alırız. Koyunlar da bizim olsun. Şuradaki ne? Gümüş. Bu ne? Mermer. Ezan okunuyor. Mermer. Bu ne? Tütsü mü? Yok, o harabeydi. Dünyanın en paralı ülkeleri. Gördün mü? Bizden zenginleri var. Neyse. Al işte bar var. Saldırsak döveriz biz bunları. Açık ara fazla. <clears throat> Şurayı da bir yapamadınız be. Yapsınlar da İstanbul şehrimize yemek gel. Yemek gelmeyince nüfus artmıyor. Aslında ormanda olunca daha güzel oluyor. Ama zaten göçmen niye yapılıyormuş ya? İstanbul'da 5 yıl sonra olacakmış. O madenlerin olduğu yere bir tane şehir kurarız. Koyunlar falan. Sonra şekerlerin olduğu yeri kurarız. Şu an bize değerli maden lazım çünkü. Şu an bir tane şehir devletiyle tanışmış durumdayız. Normal oyuncuyla tanışmadık. İnşallah da şu an olduğumuz yerde bir tane yoktur. Veya olsun ya, döverim. Havadan 2-3 adam çağırıp döveriz. Yani ne bileyim. İyidir ya. Bu arada okullar da 15 tatil oldu be. Sus kardeş. Biliyoruz. Az önce biz bunları daha çok dövüyorduk. Niye şimdi böyle? Döv. Milattan önce böyle dövüşüyorlarmış demek. İyiyse. Bu bitti. Hala nüfus gelmiyor buraya.
Şurada bir şey yapabiliyor musun? Şurada. Şurada tarla. Fidanlık. Fidanlık mı? Ha, takvim yapmak için. Bunun takvimle ne alakası var? Neyse anlamadım. Şu an çömlekçilik. Kardeşim burada ne yapacaksın? Şuraya git o zaman. Sonraki tur. <clears throat> İnşallah arkadan sobanın sesi gelmiyordur ya, böyle foku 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 yapıyor. Foku foku yapıyor. Edirne merkezdeyiz ya. Çok güzel lan buralar. Selimiye Cami falan. Bugün geldik abi. Gelir gelmez video. Video. <clears throat> Bu arada arkadaşlar intro kanalıma da abone olabilirsiniz. Intro kanalım var. İsteyen herkese intro yapıyorum. Yani kaç abone olursa olsun. Güzel introlar yapıyorum. Şurada. Döveriz değil mi ya, bakma. Dövemeyiz. Ha, öldürdü. Ha, şunları tercih edelim. Acele iyileşme. İki saat şimdi onları iyileşeceğim diye durduramaz. <clears throat> Teknoloji takvimi yapacağız. Gemicilik en arka planda da. Takvim, sonra madencilik, sonra duvarcılık, sonra okçuluk, sonra bronz işlenilmesi, ondan sonra yazı, sonra gemicilik. Aslında bunların hep şu an ilk çağda araştırılabilecek her şey çok önemli. Burada da aslında klasik çağda da öyle. Mesela optik, yok optik önemli, filozofi önemli, araştırma anlaşması falan. <clears throat> Ata binme de önemli, matematik de önemli. Mancınık yapıyor çünkü. İnşaat çok önemli değil ya. Demir işlemesi de önemli. Eskrimciyle yapılıyor. Neyse şimdi yine takvim araştıracağız. Çünkü takvimi araştırmak için çömlekçilik araştırdık. Yani her şey burada birbirine var. Sen nereye gideceğini biliyorsun zaten. Bura. Burada madencilik gerekiyor. Oraya da bir şey yapamıyoruz. Sıkıntı.
O zaman İstanbul'da bu tur tahıl ambarı yaparız. Yemek gelsin. Yemek. Ya şuradan yemek gelmiyor muydu? Bu ne ya? Çiftlik. Çiftlikten gelmiyor mu şimdi? Yani mantıken çiftlik yani. Çiftlik dediğin ya tarım yapar ya da hayvancılık, yani ben öyle biliyorum. Yani çiftlik dediğin çiftlik evinden ibaret değildir. Yazlık yer değil mi mesela orası? Neyse. Bu ne lan? Siz şu an görmüyorsunuz ama. Hı. Oba barbar. Barbarlar bu ne lan? Aa, boya. İlk defa kapılmamış boya gördüm. Bu ne? Orman. Burada hiçbir şey yapamıyorum. İstanbul'a gelin. Orada kalalım. Aa, burada da altın var. İyi, buralarda altın var. Ama şuraya yerleşeceğim altın için. Sonra şu şekerlerin oraya, belki şuraya da bir tane şehir atabilirim. Kim bilir. <clears throat> Şu an etrafıma bakıyorum da. O kadar baktım. Şu an ekrana bakarak saçma sapan hareketler yapmıyorum. Saçma saçma gülüyorum ekrana bakarak. Ay, hadi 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 hadi. Bir videonun kaç dakika olduğuna bakayım. Tur bitsin. Tur bitti. Hemen bir videonun kaç dakika olup olmadığına bakayım geleyim. Evet, geri döndüm. Videoyu kapatıp tekrar açtım. Aslında durdurma tuşu da var da. Saçma şeyler oluyor sonra. Yeni bir sosyal politika benimsemek. Yasalara sahip kardeş. Yasalara. Şuraya gidelim. Bende barbarlar var çünkü. Bu işçiler şu an 7 tur içinde hiçbir şey yapamaz. Çünkü çiftliği değil mi? Yok, tarla inşa keşfetmedik daha. Uyusun lan. Mışıl mışıl. Bir sonraki tur diyelim. Milattan önce 2800 yılında.
2008. Şu an mutluluğumuz 15. Çok az. Araştırma puanını göremiyorum. Kaç? 6 mı o ya? Çünkü şu an benim orada FPS var. FPS. Bundan sonra belki Warband çekerim. Olmadı benim şu serisine başlarım. Benim şuta da başlayacağım, başlayacağım, başlayamıyorum ben. Banisher. Evet. Üretim seçek. Seç ek. Anıtına sağlamları gıdaya veriyor. O yüzden sağlam. Hemen şunu ilerletelim. Şuraya götüreceğim. Bak, tam şuraya kopçuk yapacağım. Tam şuraya dikeceğim şehri. Veya şurada olabilir direkt koyunlara planlaşmak için. Ama şurası daha ideal. Aynen oraya koyarım, zaten satın alırız orayı da, zenginiz çünkü. Nerede o barbarlar ya? Döveceğim onu. O crash falan filan. Aslında şu aş ağlara da gitmek lazım ama ben aş ağlara gitmiyorum. Arı çıkıyorum. Neyse. 6 tur sonra en sonunda oldu. Artık şey yükseliyor. Neyi? Nüfus yükseliyor. Nüfus önemli ya. Üretim hızını arttırıyor. Bu arada video 11 dakika olmuştu az önce. Videoyu kapatıp yeniden açtığım için editle uğraşacağım. Videoları birleştireceğim. Arkadaşlar bu arada Clash Royale videosunda şey dedim. Ne dedim? İlk introlu videom dedim ama o videoya intro koyamadım. Çünkü niye koyamadım? Intro gözükmüyor şey. Ben editi Camtasia Studio'da yapıyorum. Camtasia Studio'da gözükmüyor intro. Introyu yaptım, gözükmüyor. O yüzden ben de direkt yollayacağım. Onun çözümünü söylerseniz iyi olur ya.
Yani onun bir çözümünü söyleyin çünkü introyu göremiyorum ben orada yani o kadar yere baktım baktım olmuyor. Her yolu denedim. Yok olmuyor. Pofidik ayıcık yani. Şu an reklam çıktı da televizyonda. Pofidik ayıcık. Evet. Yalnız şunlar da şey de koruyak ya. Göçmeni. Göçmen candır, gerisi candır. Sonraki tur. Dördüncü turda çabuk gelse ya. <clears throat> Çünkü işçiler lazım bana. İşçi, işçi, işçi. Evet, siz nasılsınız arkadaşlar? Vallahi ben iyiyim. Coşuyorum şu an. Üf, çok sıkıldım ya. Çok sıkıcı videolar oluyor neden? Espri yapayım. İtalyanlar ben yanlamam. Dinozorlar ben zorlamam. Başka ne var? Aa, altın çağı başladı. Ulan altın çağı başladı, artı 9 altın oldu ya. Bu biraz fazla değil mi? Azaltın lan şu altını. Saçmalığa bak, altın çağı böyle mi olur ya? Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Terbiyesiz. Şu takvimde araştırılamadı ya. Ne takvimmiş? 2-3 yazı yazacaksınız ya. Terbiyesizler. Kan hediyeleri bilmem kimseyle almış. Şu an reklam izliyorum ben. <laughs> Orada. Siz öyle ekrana bakın. Ben 2 dakika bir reklam izliyorum. Şu yemeklere bak ya. Mantılar, kekler. Uuu. Canım çek. Yok, ben aslında canım çekmedi. Bir tur daha atlandı. Hemen böyle şehri kurak. Ya oğlum bir tane daha, bir adım daha gitseydim oluyor ya. <clears throat> Ne kurulacak? Aa, Edirne kurulacak şunu kurduğumda. Ama Edirne şu an kuruldu, hatta şu an ben Edirne'de. E nasıl oluyor? Saçmalık.
İki tur sonra takvim araştırılacak. Takvim araştırıldıktan sonra hiçbir şey olmayacak. Yok lan, işçiler çalışacak. Yazık işçilere ya. Ama ben mi dedim işçi olun diye? Şu an dışarıda neler oluyor hayatta? 4-5 tane kadın toplanmış. Bir tane erkek çocuk. Ne yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yok. Belki size de sesleri gelmiştir ama. Yani. Hı. En sonunda. Şehri vur. Mükemmelsiniz ya. Aa, bir tane daha göçmen. Hediye. Şu bizim yakışıklı savaşçımız da şuralara doğru. Hemen Edirne'de üretim set. İşçi yapak. Değil mi? Ama işçi yapınca biraz çok işçi yap ya. Hemen şuradan oksijen satın al. Aynen oksijen. Şuradan koyunların bu araziye. Değil mi? Aynen koyunlar. Bir tane oksijen satın al. Hemen şuradan. Ucuzmuş lan aslında. Tamam. Yani bu kadar. Bir tur sonra takvim araştırılıyor. Güzel. Çok sıkıcı oldu ya, çok uzun ve sıkıcı. İkinci baş. Na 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 na. Ablamlarda da kaplumbağa varmış ha. Yeni öğrendim bugün öğrendim. Küçücük kaplumbağa, küçücük. Yani kapı var. Kapı dediğim hani kaplumbağaların yeri var ya. Ada gibi bir yer var. Bilenler bilir de. İsmini Mahmut koydum. Mahmut. Mahmut. Ben Mahmut diye beni izleyen varsa kızmıştır ama yani yapacak Mahmut. Takvim araştırıldı. Araştırma seçelim. Madencilik. Madenciliği araştır. <clears throat> Hemen şu reisleri çıkar şuradan. Şuraya götür. Sen çiftlik inşa et. Ay, tarla inşa et. Onlar da orada tarla inşa etsin. Şu bizim reisler nerede? Hemen onları hareket ettirelim. Şöyle götürelim. Aa, at buldum. At.
Şuradan gider mi lan oraya? Oo, çok pahalı. Yok. Aa. Desem de gitmem. 190 filan istiyor lan. Acaba buraya kaç ister? Çok merak ettim. Artık oraya da yeni bir şehir kurmam gerekiyor. Gerçi bana at lazım olmaz. Ben atlıyı ne yapayım? Yani. Bir tane YouTuber vardı. O da bunu oynuyordu. Adam robotu buldu. Keşfetti. Bütün devletleri çatır çatır yedi ya. Kanal ismi vermeyeyim, sonra telif filan yeriz. Gerçi o abimiz öyle bir şey yapmaz ama. Yani gerçekten düzgün birisi. Kendisini takip ediyorum ama şu sıralar pek fazla izleyemiyorum yani. Al işte barbarlar. Ya gülüm. Niye kullanmıyorsunuz ya? Dövün şunları hadi. O deniz var. Ha. Harabe. Ha. Ben de atların az önce mö diye ses çıkardığını sandım. Meğersem burada davar varmış. Ya. Bence okyanus kıtasındayız ya. Veya Afrika'da olabilir ya bak. Şöyle filan. Ama olmayabilir. Harabe keşfedi. Bu arada burada da harabe var. Eski harabe. Keşke ondan bir şeyler al. Neyse. Sonraki tur diyelim ve turumuzu atlayalım. 3, 2, 1 tamam. Yalnız az önce mutluluk kazandık. Mutluluk 14'e düştü. Nasıl oldu lan bu, az önce 15'ti. Neyse. Bu tur bitsin bakayım video kaç dakika olmuş. Ondan sonra. Sesim nasıl geliyor? Bence iyi. Sesim öyle olsaydı nasıl olurdu? İğrenç olurdu. Muhtemelen sizden hiçbir şey anlaşılmıyor ama. Çünkü size böyle 10.000 tane... Aa, şurada birisi var. Kim lan o? Bu var. Ha, bu bir savaş. Ben yeni birisiyle savaş. Bu festiymiş yani.
Ay ya. Hemen sen bir iyileş ya. Hemen video kaç dakika olmuş bakıp geliyor. Evet arkadaşlar, video 24 dakika falan olmuş. Hem videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay. Şunu da söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.